Şimdi biz özellikle tıp fakültesindeyken öğrenci olarak çalıştığımız dönemlerde, okuduğumuz dönemlerde hocalarımızın hep bize söylediği bir şey vardır. O da şu: arkadaşlar, hasta poliklinikten içeri girdiği anda size aslında ipuçlarını vermeye başlar. Bu gerçekten doğrudur. Neden? Çünkü biz böyle hani masamızda otururken veya sizi işte poliklinikte karşılarken sizin daha içeri girmeniz bile bize bazı ipuçları verir. Mesela kişinin yürüme şekli hastalığının bir belirtisi olabilir. Örneğin hasta böyle body body yürüyorsa, yani çok böyle hareketlerini göstermiyorsa, rahat bacak hareketlerini göstermiyorsa, başı öne eğikse bu mesela Parkinson gibi bir hastalığın belirtisi olabilir. Kişinin öz bakımı hakkında bize fikir verir. Kendi sağlığına ne kadar dikkat ettiği konusunda fikir verir. Elinin yapısı, tırnaklarının görüntüsü ve elbette bizim muayenemizin bir parçası olan dilinin görüntüsü de aslında o kişinin sağlığı hakkında bize ipuçları veren bulgulardır. Şimdi aslında sizler de bunu evde otururken işte hatırlayacaksınız, geçen gün elden bahsettik. Mesela dilinize bakarak da bazı özellikleri taşıyıp taşımadığını, bir hastalığınızın olup olmadığını ve dilinizin size bir mesaj verip vermediğini görebilirsiniz. Şimdi sağlıklı bir dil nasıl olmalı? Sağlıklı bir dil gördüğünüz gibi pembe, hani böyle çok şiş olmayan, hareketleri gayet rahat olan, konuşurken ağzınıza dolanmayan, sanki ağzınızın içinde büyümeyen bir dil olarak tanımlanır. Şimdi gelelim peki hani biz burada acaba farklı durumlarla karşılaşırsak neleri düşünmemiz gerekir? Örneğin beyazsa diliniz. Şimdi dilinizin bütünü tabii ki beyaz olmayabilir. Ancak bazen mesela nokta nokta beyaz lekeler olabilir. Bunlar mesela lökoplaki dediğimiz durumlardır. Bazen aft gibi olabilir. Dilinizin üzerinde böyle beyaz pamukçuklar olabilir. Bu mesela neyin işaretidir? Bu biraz daha sizin bağışıklık sisteminizin zayıfladığının habercisi olabilir. Örneğin başka bir hastalık nedeniyle kortizol gibi ilaçlar kullanıyorsanız veya işte kemoterapi alıyorsanız kanser nedeniyle, bu durumda bazen o aftlar meydana gelebilir ve bazen de mantar enfeksiyonları olabilir ki mantar enfeksiyonları uzun süre antibiyotik kullanımı sonrasında da olabilir. O yüzden mesela vitamin eksikliği gibi özellikle B vitamini eksikliği durumunda beyaz, bazen leke, bazen de dilinizin bütününü kaplayan bir beyaz lekeyle karşı karşıya kalabilirsiniz. O yüzden bu anlamda ilk aklınıza gelecek olan şey bence vitamin eksikliği veya uzun süre antibiyotik kullanıyorsanız ağzınızdaki bakteri florasının değişmesi olarak düşünebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Kırmızı dil.
Acaba kırmızı dilde neler olabilir? Bir isterseniz ona bakalım. Bunu özellikle şimdi ateşi çıkmış olan kişilerin dilinin biraz daha kırmızı olması muhtemeldir. Çünkü zaten ateşinizin çıkmasıyla birlikte aslında vücudunuzdaki kılcal damarlar genişlemeye başlamıştır. Biliyorsunuz sıcak ortama girdiğimiz zaman veya ateşimiz çıktığı zaman aslında yüzümüz kızarır. Bütün mukoza dediğimiz iç örtülerde bir kızarıklık söz konusu olabilir. Ama aynı zamanda bu kızarıklık böyle çok koyu olmaya başladıysa bu bazen kalp hastalıklarının da belirtisi olabilir. Bazen de kan hastalıklarının belirtisi olabilir. Yani kan mesela kan miktarı çok fazlaysa, polistemi dediğimiz kan hücreleri çok fazla olduysa o zaman dilde aşırı bir kırmızılık söz konusu olabilir. Devam edelim bunun dışında. Tabii bir dakika, hemen devam etmeden önce şunu da söylemem lazım. Mesela bu tür durumlarda, yani diyelim ki kırmızı dilden bahsettik ya, kırmızı dil kan hastalığı dedik veya kalp hastalığı dedik. Hani tek başına diliniz kıpkırmızıysa bu illa bir hastalık belirtisi olmayabilir. Hatırlayacaksınız, biz bunu elde de konuşmuştuk. Mesela ciddi bir kalp hastalığından bahsediyorsak o zaman kalp hastalığının başka etkilerini de görmenizi bekleriz. Yani mesela nefes darlığı, yürürken nefes darlığınızın olması, merdiven çıkarken nefes darlığınızın olması veya bunun yanı sıra düz yattığınız zaman hava açlığı hissetmeniz. Hava açlığı ne demek? Gece yattınız, uyuyorsunuz, bir an böyle bir darlıkla uyandınız. Gidip mesela odanın camını açmak zorunda hissettiniz kendinizi. Bu mesela işte kalp hastalığının belirtisi. Bir de dilinizde böyle bir problem varsa o zaman tabii ki kalp hastalığı düşünebilirsiniz. Özellikle böyle artık maviye çalan bir durum söz konusuysa işte böbrek hastalığı da olabilir, kalp hastalığı da olabilir. Çünkü mavi mor dile sahip olduğunuz zaman bu esasında kanın dolaşımında bir problem olduğunu, yeteri kadar oksijenlenmediğini gösterebilir. Biz şimdi burada böbrek hastalıkları diyoruz ama esas olarak mavi mor dil tek başına böbrek hastalığının bir belirtisi değil. Aynı zamanda akciğerde bir hastalığın da belirtisi olabilir. Yani oksijenlenmedi ki yetersizliğin belirtisi olabilir. Burada tabii ki kalp hastalığı da eğer ağır seyrediyorsa, kalp yetmezliği durumu varsa yine hem dilinizin rengi değişecektir hem de biraz önce söylediğim gibi efor sırasında nefes darlığı, efor sırasında göğüs ağrısı, göğüste sıkışma hissi veya yattığınız zaman nefes darlığı, hava açlığı gibi durumlarda söz konusu olabilir. Yine böbrek yetersizliğinde, eğer böbrek hastalığında Yeteri kadar idrarla su atılamıyorsa vücuttan bu sefer ne olacaktır? Böbreklerdeki yetersizlikten dolayı ödem olmaya başlayacaktır. Ödemi en sık gördüğümüz yer neresi? Bacaklarımız. Hemen baldırımızda şu kaval kemiğimizin üzerine tek parmağımızla bastırdığımız zaman orada çukur kalıyorsa bu da bir böbrek yetersizliğinin nedeni sonucunda oluşmuş olabilir ve eğer dilimizde de böyle bir problem varsa o zaman hani böbrek yetersizliğinin hakikaten etkisi olabilir gibi görünüyor. İşte biraz önce söylediğimiz noktaya geldik. Yani mavi mor dile sahipseniz akciğerde oksijen alışverişinde bir bozukluk olabilir veya bir kalp hastalığı olabilir. Örneğin kalbinizde delik vardır. Kalp deliği olduğu zaman da oksijenli kan ve oksijeni azalmış olan kan birbirine karışacağı için dolaşımda bir problem olur. Yeteri kadar oksijenli hücre taşınmaz ve böylece sadece dil değil ama bütün mukoza, şöyle işte mesela dudağınızı çevirdiniz, dudağınızın iç tarafında bile ne olabilir? Oraları mor görebilirsiniz. Dolayısıyla eğer mor görülüyorsa, parmak uçlarınızda da mesela tırnaklarınızda da bu morluk varsa, yani hem dilinizde hem ağzınızın iç tarafında parmak uçlarınızda morluk varsa aman dikkat, burada ya akciğer problemi vardır ya kalp problemi vardır. Yani kanın oksijenlenmesinde bir problem söz konusu olabilir. Devam edelim. Yani işte sarı hani paslı dil olarak söyleniyor. Evet, bu gerçekten bir hani mide probleminin belirtisi olabilir veya genel bir metabolik problemin söz konusu olabilir. Ne olabilir? İşte gastrit olabilir, yeteri kadar beslenmiyorsunuzdur. Vitamin eksikliklerinde de gene bunlar görülebilir. Aslında burada en önemli vermemiz gereken mesaj ne biliyor musunuz? Şunları bir kenara bırakalım. Şimdi vücudunuzu iyi tanımanız gerekiyor. Ve vücudunuzun normali ne onu bilmeniz gerekiyor. Yani normal şartlar altında biraz önce ne dedik? Dilinizin pembe, büyüklüğünün normal, yani ağız içinde dolaşmayan ve size büyümüş gibi hissettirmeyen bir durumda olması gerekir. Örneğin hipotiroidi gibi, yani tiroidinizin az çalıştığı durumlarda mesela dilde hafif bir büyüme söz konusu olabilir. Yani durun, bir vücudunuzu tanıyın. Diliniz nasıldır? Tırnaklarınız nasıldır? Parmaklarınız nasıldır? Bacaklarınızın ödemi ne kadardır? Çapı nedir? Bunların hepsine eğer sahip olursanız bilgisine, bu durumda anormal bir durum olduğu zaman bunu fark edebilirsiniz. Normalini bilmediğiniz zaman anormalini fark etme şansınız olmaz. Ve vücudunuzda anormal bir şey hissettiğiniz zaman mutlaka bir doktora danışmanızda fayda var. Örneğin ben hep şunu söylerim. Vücudunuzda bir anormallik hissettiğiniz zaman bu bir hastalığın belirtisi olabilir. Pek çok şeyi aslında biz fark etmiyoruz. Öyle değil mi? Yani düşünün mesela Dakikada 16 ile 20 arasında nefes alıp veriyorsunuz. Fark ediyor musunuz? Hayır, fark etmiyorsunuz. Ne zaman ki nefes aldığınızı fark etmeye başladınız, aslında o bir nefes darlığının habercisidir. Kalbiniz dakikada 80 ile 100 kere çarpıyor. Fark ediyor musunuz? Fark etmiyorsunuz. Ne zaman ki fark ediyorsunuz, işte ona biz çarpıntı diyoruz. Dolayısıyla işin özü, lütfen vücudunuzu iyi tanıyın ve anormalliklerini fark edecek kadar bu bilgiye sahip olun. Bugün anlatacaklarım ve bence son mesajla birlikte bitireceğim şey de bu kadar.